Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 23 Aralık'ta doğanların özellikleri. 23 Aralık'ta doğanlar, Oğlak Burcu'nun disiplinli, sorumluluk sahibi ve hedef odaklı doğasını taşırken, numerolojik olarak 23 sayısının getirdiği zeka, esneklik, iletişim becerisi ve çok yönlülük enerjisini de içlerinde barındırırlar. 23 sayısı, 2'nin duyarlılığı ve işbirliği enerjisi, 3'ün neşe, yaratıcılık ve sosyal zekası ile birleşerek toplamda 5, 2, 3, 5 sayısını oluşturur. 5 sayısı, hareket, değişim, merak, özgürlük ve maceraya duyulan ilgiyi temsil eder. Bu nedenle 23 Aralık doğumluları hem Oğlak Burcu'nun planlı, kararlı ve güvenilir yapısına hem de 23 sayısının enerjik, zeki ve uyumlu doğasına sahiptirler. Geleneksel Oğlak enerjisinin aksine, 23 Aralık'ta doğanlar daha hareketli, yeniliğe açık ve sosyal yönü güçlü bireylerdir. Hem sağlam temeller inşa etmek isterler hem de hayatın sunduğu farklı deneyimleri keşfetmeye meyillidirler. Ancak bazen fazla değişken olabilir, hedeflerini sık sık değiştirebilir veya derinleşmek yerine yüzeyde kalabilirler. 23 Aralık doğumlularının en büyük motivasyonu, hayatlarını sürekli öğrenerek, keşfederek ve çeşitlendirerek yaşamaktır. Onlar için başarı, yalnızca bireysel kazançlarla değil, aynı zamanda yeni şeyler öğrenmek, farklı beceriler kazanmak ve geniş bir sosyal ağ kurmakla ilgilidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, harika yazarlar, konuşmacılar, öğretmenler, girişimciler, medya uzmanları veya sanatçılar olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 23 Aralık'ta doğanlar, dışarıdan bakıldığında dinamik, zeki ve çevresiyle sürekli etkileşim halinde olan bireyler olarak algılanırlar. Oğlak Burcu'nun sabırlı ve organize yapısı, 23 sayısının hareketli, neşeli ve sosyal enerjisiyle birleştiğinde, hem akıllı hem de eğlenceli bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla ilişkilerinde açık sözlü, esprili ve anlayışlıdırlar. Ancak bazen fazla konuşkan olabilir, uzun vadeli taahhütler konusunda kararsız davranabilir veya birden fazla işe aynı anda yönelerek odaklanmakta zorlanabilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde hem özgürlük hem de derinlik ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda zihinsel uyum, eğlence ve macera da beklerler. Onlar için aşk, yalnızca romantik bir bağ değil, aynı zamanda sürekli öğrenilen, gelişen ve birbirini destekleyen bir süreçtir. Eğer bir ilişkide sıkılmış, kısıtlanmış veya monotonluk hissetmişlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı anlayış, entelektüel paylaşım ve eğlenceli vakit geçirmektir. Partnerleriyle birlikte hayatın sunduğu farklı deneyimleri yaşamak, yeni şeyler keşfetmek ve birlikte büyümek isterler.
Ancak bazen fazla bağımsız olabilir, derin bağ kurmaktan kaçınabilir veya duygusal anlamda fazla yüzeyde kalabilirler. Daha fazla istikrar geliştirmeleri, ilişkilerini daha sağlam hale getirecektir. Sevdiklerine karşı oldukça motive edici, ilham verici ve destekleyici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar, enerji katar ve ilham kaynağı olurlar. Ancak bazen fazla hareketli olabilir, uzun süre aynı yerde kalmakta zorlanabilir ve sabit bir düzeni sürdürmekte sıkıntı yaşayabilirler. Kendi içsel denge ve huzurlarına da önem vermeleri, daha mutlu olmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. 23 Aralık doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları yalnızca mantıksal olarak değerlendirmekte kalmaz, aynı zamanda sezgileriyle ve yaratıcı bakış açılarıyla analiz ederler. Oğlak Burcu'nun getirdiği organizasyon yeteneğini, 23 sayısının esneklik, iletişim gücü ve yaratıcılığıyla birleştirdiklerinde, son derece etkileyici, yenilikçi ve sosyal yönü güçlü bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın büyük sorularını sorgulayan, yeni deneyimler kazanmaya açık ve sürekli gelişime ihtiyaç duyan bireylerdir. Sezgileri son derece güçlüdür ve genellikle insanları motive etme, yönlendirme ve ilham verme yetenekleri vardır. Medya, gazetecilik, yazarlık, öğretmenlik, tiyatro, sanat, reklamcılık, felsefe, psikoloji veya insanlarla etkileşim içinde olabilecekleri alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla yüzeysel olabilir ve bir konunun derinliklerine inmekte zorlanabilirler. Eğer sezgilerini daha disiplinli bir bakış açısıyla birleştirebilirlerse, büyük bir içsel farkındalık yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle medya, gazetecilik, yazarlık, eğitmenlik, girişimcilik, sosyal hizmetler veya danışmanlık gibi insanlarla iletişim kurmayı ve keşfetmeyi gerektiren alanlarda başarılı olabilirler. Dünyaya katkı sağlamak, insanlara ilham vermek ve onları bilinçlendirmek onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla özgürlüğüne düşkün olabilir ve uzun vadeli taahhütlerden kaçınabilirler. Daha fazla denge geliştirdiklerinde hem bireysel hem de mesleki anlamda daha huzurlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Dikkat dağınıklığı ve odaklanma sorunu, çok fazla ilgi alanına sahip oldukları için bir konuda derinleşmekte zorlanabilirler. Kararsızlık, farklı seçenekler arasında seçim yapmakta zorlanabilir ve uzun vadeli bağlılık gerektiren işlerde zorlanabilirler.
Duygusal derinlikten kaçınma, ilişkilerinde yüzeyde kalabilir ve duygusal anlamda bağlanmaktan kaçınabilirler. İstikrarsızlık, yeni fikirlere açık oldukları için bazen başladıkları işleri tamamlamakta zorlanabilirler. Güçlü yönleri: Etkileyici iletişim becerileri, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve ilham verici konuşmalar yapabilirler. Sanatsal ve yaratıcı, sanat, müzik, edebiyat gibi alanlarda başarılı olabilirler. Sezgisel ve empatik, insanları sezgisel olarak anlayabilir ve derin bağlar kurabilirler. Neşeli ve canlandırıcı enerji, bulundukları ortama pozitif enerji ve coşku katarlar. Vizyoner ve ilham verici, büyük idealleri vardır ve insanlara ilham verebilirler. Sembolizm ve elementler. Element, toprak, oğlak enerjisi. Gezegen, Satürn, Merkür, disiplin, iletişim, zeka. Numeroloji, 23-5, özgürlük, macera, değişim. Taşları, sitrin, özgüven ve neşe, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, turkuaz, iletişim ve huzur. 23 Aralık'ta doğanlar, zekaları, sosyal yetenekleri ve enerjik doğalarıyla büyük başarılar elde edebilirler. Eğer enerjilerini daha disiplinli kullanmayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yol izleyebilirler.